Merhaba arkadaşlar, bugün boyama yapacağız. Hemen hemen boyamamıza başlayalım. Önce kalemimizi alalım. Hmm. Şimdi bana arkadaşlar bir tane boya, yani bu boyama yapmıştık daha önce. Şu an yeşil alacağım ki yani benim her zamanki yaptıklarım resimlerimden birisini yapacağım. Vallahi bu kısa bir resim olacak gibi gözükebilir. Şimdi hemen başlıyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz yeşili. Arkadaşlar böyle bir şey yapacağım. Yeşili şu an boyuyorum. Yeşilin sesi. Bir tane güzel bir şey. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Hemen şöyle yapıyorum. Videodan sakın çıkmayın bu arada. Arkadaşlar ses atma videolarının finalini yapacağız. Final derken yıl finali. Yıl finali demek biraz yıl ses atma videosu atılmayacak demek oluyor. Yani normal final yapmıyoruz. Devam edecek tabii. Önce bir tane daha serüven yapacağız. Sonra bitiyor kesinlikle. Böyle bir karar aldım ben. Arkadaşlar siz kanalı kapatma ihtimali artık yok. Öyle videoları lütfen unutun, artık kanalı kapatma yok. Hemen şunu yapıyoruz. Hadi bakalım şöyle. Öyle küçücük bir şey yapıyorum güneş olarak. Çok güzel resimler yap- yapabiliyorum. Ama bu sefer size ev gibi bir resim yapacağım. Evlerin olduğu bir resim. Sonra arkadaşlar başka bir zaman size şeyimi, resim defterimi göstereceğim. Burayı birleşik olsun. Teras. Bu üst katı. Hop hop. Bunun bir de boyamaları var. Hop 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 hop. Şimdi arkadaşlar kendimizi yapıyoruz. Kardeşimle. Hemen yapıyorum. Bu böyle.
Oldu. Tamam. Bunları bir de böyle şapka yapalım. Evet, yap, yapıyoruz şu an. Burada da annem babam geliyorlar. Yani bu annem babam. Şimdi boyama işleri kaldı. Özellikle boyama işleri var. Şimdi şunları şuraya, şuraya boyuyoruz. Aa, yanlış boyadık. Mavi buydu ya. Yanlış boyadık. Yarım olsun yani. Bir şey olmaz ki yani. Sonuçta yapamamışız. İşte böyle. O, arkadaşlar bu arada pastel boyadan yapıyorum. Yani bitecek resmimiz çok boyamalı gibi olmadı. Ee, ben şunu burada kırmızıyı tercih ediyorum. Zaten kırmızı kullanacağım. Zaten kırmızıyı tercih ettiğim için kırmızıyı kullanacağım. Yani elim bir sürü pastel olacak. Vallahi. Hmm, böyle bir, bir tane şuraya, şuraya şeyimizi yapalım. Orada pencere yok. Orası süs çıkma yeri ama cam yok orada. Üst katlar boyamasız kalacak. Beyaz kalsın, öyle yeşil kalacak zaten. Arkadaşlar son olarak bir tane şey daha unuttuk. Böyle değişik bir şey lazım bize. Şimdi böyle boyayalım ki tam da güzel olsun. Evet, evet, evet. Bunun bir de kapısı. Bunun bir de bunun bir de bunun da kapısı. Evet, bir resmimiz bitiyor şu an. Başka eksik <clears throat> yok. Yok arkadaşlar. Eksik. Arkadaşlar şimdi resmimizi gösteriyorum. Şimdi şimdi hemen gösteriyorum. Ve resmimiz dıdın dırın, dıdıdıdın dın dın, dıdıdıdın dın dın Arkadaşlar biz neredeyiz? Biz buradayız. Bu bak bakın elime dokundum. Benim o. Şu yanımdaki küçücük var ya. Yani şu, benim şu, şunun yanındaki. Ya şu yan sağındaki dokundum. O da benim kardeşim Arş. Bakın şu an gösterdiğim bu annem. Bu babam. Ve ailecek evimizi yaptık. Ve çok güzel bir ev oldu. Yani bu pastel boyaların, bu pastel boyaların sayesinde bunu yaptık. Çok mutluyuz. Ve ses atma videoları devam edemez. Şaka yaptım. Yıllar sürecek. Arkadaşlar vallahi çok beğendim yani. Mükemmel yani. Bence mükemmel zaten. Bizim zaten mükemmel gözüküyor. Sizi seviyorum. Gerçekten lütfen like atın. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Ve bay bay.